Şöyle ki, sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin, iki yarayla yaralı ve arkasında cesim bir arslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor. Ve gözü önünde bir darağacı dikilmiş, bütün sevdiklerini asıp mahvediyor, onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var, nefyediliyor. O biçare şu dehşet içinde meyusane düşünürken, sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırhah, nurani bir zat peyda olur. Ona der.
Olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen, o arslan sana müsahhar bir at olur. Hem o darağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen, o iki müteaffin yaraların iki güzel kokulu gülü Muhammedi aleyhissalatu vesselam denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et. Ta doğru olduğunu anla.
Hakikaten bir parça tecrübe etti. Doğru olduğunu tasdik etti. Evet ben, yani şu biçare insan dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim. Pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki, sol cihetinden şeytan gibi dessas, ayyaş aldatıcı bir adam. Çok zinetler, süslü suretler, fantaziyeler, müskirler beraber olduğu halde geldi. Karşısında durdu. Ona dedi.
Hey arkadaş, gel gel, beraber işret edip keyif edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım. Şu hoş şarkıları dinleyelim. Şu tatlı yemekleri yiyelim. Ha ha, nedir ağzında gizli okuyorsun?
Bir tılsım,
Bırak şu anlaşılmaz işi. Hazır keyfimizi bozmayalım. Ha, şu ellerindeki nedir?
bir ilaç,
Ha, şu beş nişanlı kağıt nedir?
bir bilet, bir tayinat senedi.
Yırt bunları. Şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım.
Birden sağ cihetinden rad gibi bir ses gelir. Der.
Sakın aldanma ve o dessasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki dar ağacını kaldırıp, sağ ve solumdaki yaraları defedip peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa bulursan, hadi yap, göster, görelim. Sonra de, gel keyif edelim. Yoksa sus hey sersem, ta Hızır gibi bu zat-ı semavi dediğini desin.
İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Bil, o biçare asker ise sensin ve insandır. Ve o arslan ise eceldir. Ve o darağacı ise zeval ve firaktır ki, gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise birisi müziç ve hadsiz bir aczi beşeri, diğeri elim, nihayetsiz bir fakrı insanidir.
Ve o nefi ve yolculukse, alemi ervahtan, rahm-ı maderden, sabavetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun seferi imtihandır. Ve o iki tılsımsa Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Evet, şu kutsi tılsımla ölüm, insanı mümini zindanı dünyadan bostanı cinana, huzuru rahmana götüren bir müsahhar at ve burak suretini alır. Onun içindir ki, ölümün hakikatını gören kamil insanlar ölümü sevmişler. Daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. İşte ey tembel nefsim, beş vakit namazı kılmak, yedi kebairi terk etmek ne kadar az ve rahat ve hafiftir. Neticesi ve meyvesi ve faidesi ne kadar çok mühim ve büyük olduğunu, aklın varsa bozulmamış ise anlarsın. Ve fısk ve sefahete seni teşvik eden şeytana ve o adama dersin. Eğer ölümü öldürüp zevali dünyadan izale etmek ve aczi ve fakrı beşerden kaldırıp kabir kapısını kapamak çaresi varsa söyle dinleyelim. Yoksa sus. Kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim. O nur ile nurlanalım, hidayetiyle amel edelim ve onu virdi zeban edelim. Evet, söz odur ve ona derler. Hak olup, haktan gelip, hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmeti neşreden odur.